Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pool Parkur oynayacağız. Artur Over'in yaptığı bir harita. Bu haritada bakalım neler yaşayacağız. 17 bölümden oluşuyormuş. Bakalım, bunu deneyeceğim. Mod olarak oynayalım. 17 bölümü geçebilecek miyiz bakalım. Daha önce birçok parkur oynadım. Bu parkur biraz daha değişik. Diğer parkurlar çok uzun ama bu 17 bölümden oluşuyor. Kısa. Ama acaba çok mu zor? Hani bakalım, göreceğiz. Oyuncu bulmuyor büyük ihtimal. Çok fazla talep olmuyordur parkurlara. Genelde herkes oda kurup oynadığı için. Aynen 3 kişi var sadece. Tipe bak lan, at hırsızı. Bakalım ne olacak. Lan. Ben nasıl öldüm? Ha, herkes önce ölüyormuş. Bir an <laughs> AVM yedim, öldüm la. Başlar başlamaz. Bakalım. Aa, sağdan direkt gidiliyormuş. Bu çocuk biliyor. Bu çocuk daha önce oynamış. Kankam düştün ama. Güzel. Ananı avradını. Lan. Bak şimdi burada önümüzü kesip şerefsizlik yapanlar olabilir. Umarım olmaz. Tamam. İlk 4 bölüm hızlıca geçtik. Aa, buraya uzun atlama yapacağız. Heh. Şimdi nasıl atlasak? Şöyle. Aa, kısa atlama. Nasıl yapacağız ya? Çok basittir de ben yapamıyorum şu an. Üçü de diğerleri sıfır da ha. Aa, düştüm. Onlara bakarken düştüm. Şöyle. Evet. Ulan düşüyorduk ha. Şöyle. Şöyle. Tutun.
Tamam, 5'i de geçtik. Tamam, bura kolay. İleride kanser olacak bölümler. Ah, hayır ya. Ulan. Oğlum çocuklar daha ilk bölümde mi? İkinci bölüm? Niye sıfır gözüküyor bunlar? Ben 6'yım. İlk bölümü geçti ki onlar. Niye sıfır gözüküyor? Bug'da mı anlayamadım. Oğlum demin atladım, nasıl atlayacağım şimdi? Atlayamıyorum ya. Aa, kafayı yersin. Böyle geçeceğiz. Tamam, burayı da geçtik. Aga, burası zor ha. Bir tane şey vardı. Bir map oynadık böyle. Yani kayıtta bir problem oldu. Kaydetmedi. Çok sıkıntılıydı. Bunlardan vardı ama bunların küçükleri bu topların. O daha zor yani. Bak bunda direkt üstüne de çıkılıyor. Onda çıkılmıyordu. Ya bu top olayını hiç sevmiyorum ya. Gerçekten sevmiyorum. Buradan nasıl geçebiliriz? Şu 1. Bu 2. Bu 3. Şuna çıkarız 4. Şunu atlasak 5. Bir de şuraya 6. 6 aşamada geçtik. Şu 1. Zıpla 2. Şu 3. Zıpla 4. Tamam. Burayı da geçtik. Bura kolay. Değilmiş. Oraya atlamıyoruz ama buraya atlayacağız. Tamam. Buradır artık. Lan! Nasıl ya?
Bir dakika şimdi. Bu bir. Buradan sonra oku göstermiyor. Oğlum oraya nasıl atlayayım ben? Çapraz gitmiyor. Bir daha deneyeyim ama zor gibi. Hadi. Hadi tutun. Çok güzel. Bak. Onu oraya koymamış. 2'ye 2'den 3'e yok. Tamam. İlk 2, ondan sonra sol yapacağız. Bilmediğim için deniyoruz. Bu bir. Ben zıplama da otomatik koşmada kalmış. Bu bir. Hadi. Tamam. Şimdi sola geçeceğiz. Şimdi karşıya geçmemiz lazım gibi bence. Tamam. Hadi karşısı olsun. Güzel. Tamam, geçtik. Şimdi aga bunlar çok küçük ya. Bunu nasıl geçeceğiz? Şöyle. Bunu da köşeli atlayacağız mecbur. Ama düşme tehlikesi var çok fazla ya. Baksana abi ya. Çok zor. Atlama özürlüsüyüm yeminle. Oğlum burayı nasıl yaptı bu ya? Çok ince oğlum ya. Harita yapma başvurusunda bulundum oyuna. Yakın zamanda eğer onaylarsalar. İlk aşamayı geçtik. Ben de bir harita yapacağım ama bakalım. Geçilmeyecek bir harita. <laughs> Çanakkale geçilmez falan mı yapsam haritanın ismini? Geçilmeyecek bir harita yapsam. Nasıl bir harita yapsak acaba? Böyle parkur mu yapayım? Kararsızım. TDM falan değil. Parkur eğlenceli oluyor aslında. Parkur yapabilirim. 3. Abi burayı 4'e atlayamıyorum ya. 3'ten sonrası yok. İnanılmaz zor yapmış parkuru. Oğlum burayı nasıl geçeceğiz? İncecik yapmış anasını satayım. Düşüyordum.
Tamam. Hayır, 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 hayır. Ya abi, 4'e kadar gitmiştim. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete ya. Ananı kim? Ananı, ananı. Oğlum kanser oldum, kanser. Nasıl atlayacağız abi? Nasıl atlayacağız oraya ya? Dünyanın en kanser parkurunu yapmış. Çocuk ne yaptı anlamadım ki anasını satayım. Ne derdin vardı da bu parkuru yaptın Allah aşkına ya. Nasıl bir derdin vardı yani? Oraya uzun atlıyor bak. Normal atladığı yere uzun atlıyor şimdi ya. İlk önce atlayıp sonra mı ileri atacağız kendimizi acaba? Bir dakika. Of, ayarlayamıyorum, ayarlayamıyorum. Elimin ayarı yok şu an. Şu yaptığım hareketi sürekli yapsam. Yok bak. Suya düşüyor. 1 2 3 4 ve şşş, düşüyordum. Vallahi düşüyordum. Vallahi düşüyordum. Bala göte geçtik. Bura neymiş Allah aşkına ya. Burayı tekte geçer miyiz? Şimdi bura öteki yere göre daha kolaydı. 10 o kadar zor ki. Bak burası da ince mesela. Buna nasıl gidelim ya? Çıkılıyor mu buradan? Dur bakayım. Suyun içinden buna çıkılıyorsa... Yo. Ha, yüzerek geçemiyoruz. Her türlü atlamamız lazım. Oğlum bunun üstüne nasıl atlayalım Allah aşkına ya. Ben mi malım? Oy, oy.
Tutun. Heh. Eğer burada da düşmeli bir şey varsa bundan buna değildir herhalde. Ya senin yapacağın şey... Ben buraya gelene kadar ne çektim ya. Biraz öğrendik gibi ama. Evet evet. Öğrendik. Tamam, buraya çıktık. Bak dibine dibine gidiyor artık. Abi. Buradan oraya zıplar mı? Çok mu uzak? Sonunda be. Vallahi çok zorladı ha. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Tutunacağız herhalde. Aynen. Ay. Lan dursana. Bu böyle gidiyor mu? Oraya kadar gidiliyorsa iyi. Tamam, bunu çözdük. Şöyle. Lan lan lan. <laughs> Abi kanser. Çok kanser, çok kanser. Vallahi çok kanser ya. Nasıl bir map hazırladın oğlum? Biraz ilerledik. Boşluğa düştük. Şuradan buraya atladık. Durduk. Buradan buraya atladık. Buradan buraya atladık. Buradan da buraya atlayamadık. Çünkü buradan mı uzun atlama yapmamız lazımdı? Yapacağım map'e sokayım senin. Yapacağım map'e sokayım. Bu nasıl bir map'tir arkadaş? Bu nasıl map'tir ya? Biraz ilerledik. Lan atla! Basıyorum tuşa, atlasana ya. Sen şaka yapan. Hadi.
Çıldırdığım bir parkur. Vallahi çok çıldırdım ya bu parkurda. Yanlara atlamadan. Ananı avradınız. Orada var mı şey? Bunun devamı var mı? Bir dakika. Onu araştırıyorum şu an. Burada bir şey var mı? Yok. Buradan buraya atlamak nasıl? Şuna nasıl çıkacağım ben? Vallahi bak yarım saattir uğraşıyoruz ha. Hadi son 4 bölüm kaldı. Hadi. Ha gayret. Ha gayret. Atladık. Zıpladık. Buradan buraya atladık. Buradan buraya. Lan atlasana, atla atla. Köşeye tamam. Köşeye atlasam bile oraya nasıl atlayacağım? Sonra bunu atladık. Bundan buraya atlayamıyor muyuz? Kapalı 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 kapalı. Kapatmış orayı. Olayı çözsem. Nereden atlayacağımı bilmediğim için zor geliyor. Aslında çok basit bence burası. Buna çıkılmıyor ki abi. Buna nasıl çıkayım ben? Tut. Heh. Kanser oldum ya. Bak tutmuyor mesela. Bu yok orada bir şey ya. Ona çıkamıyoruz. Onu unutalım. O tek yerden de uzun atlama yaptığında boyum yetişmiyor. Nasıl yapacağız? Ha, burada da yine şey var herhalde. Yok bak burada yok. Ötekinde var. Güzel. Bu yandakilerin bir amacı yok. Buna atlanması lazım. Yandakilerle hiçbir şey olmuyor abi. Burayı nasıl geçmişler? Daha önce geçen var mı burayı? Allah aşkına ya. Yorumlara bir yazın. Burayı daha önce geçen var mı? İnternetten bakacağım bir. Bu parkur. Bu parkur oynayan da yok ha. YouTube'da hiç. Başka parkurlar oynamışlar hep. Daha önce oynadığım parkuru. Bakayım dedim hani geçebilir miyim? Daha önce geçen biri varsa nereye atlamıştı? Geçmiş. Ama yok.
Aha. Köşeye tutunmamız lazımmış. Ulan o kadar saattir uğraştım. Vallahi bak YouTube'da bir şey yok da. YouTube'dan baktı yaptı demeyin. Kendim yaptım. Denk geldi. Yazanlar olur. Tamam, bura basitmiş. Her basitin sonuna bir tane zor koyuyor. Ha. 15, 17 de kesin çok zordur. Bak çok uzun, çok uzun orası. Baksana ya. Bir hatana bakıyor yani. Artık alıştık mıdır nedir? Az evvel bunu yaptık ya. İnce atlama. Şimdi yaptık. Ama eğer orada antrenmanlı olmasaydık şu an burada da atlayamazdık. Çok uzun parkur abi. Çok uzun ya. Gerçekten çok uzun. Zorlu yani. Burada yüzeceğiz artık herhalde. Bitişe mi geldik? Bu yani. 17'de bitti büyük ihtimal. Aynen. Ulan ne parkurmuş ya. Kaç dakikamızı aldı valla. Neyse, böyle bir video oldu arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Böyle parkur videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Başka parkurlar varsa eğer bildiğiniz yorumlara belirtin. Ben de o parkurlara bakayım. Uygun parkurlar varsa eğer hiç oynamadığım, güzel, sizin de test ettiğiniz parkurlar varsa güzel parkurlar. Bana yorumlara yazın. Kodları oluyor onların. Şöyle burada bakın. Benim oynadığım mesela eser kodu 3 tane 0 0 16 190'mış. Aynı bu şekilde birçok parkurun burada kodu var. Bana söylersiniz, ben de o parkuru açar oynarım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.